Herkese merhaba. 35 derece var mı yine Ankara?
Bilmiyorum, hissedilen <laughs> 555.
Güzel bir gün diliyoruz herkese. Bugün bağ direklerimize başlayacağız. Geçenlerde çukurlarını açmıştık. Bugün de oğlan da geldi yardıma. Bugün baş ve son direkleri dikeceğiz. Planımız o. Umarım bitirebiliriz.
Bitene kadar buradayız bey.
Tamam işte.
Çıkınımı getirdim.
Tamam.
Yok yok, gitme, bekle. Şeyleri, direkleri taşıyacağız. Ben bir işaretleyeyim. Şimdi 1,5'tan mı işaretleyeyim yoksa 1,60 gibi mi göçme de yaparsa diye.
1,5. Çünkü şeylerimiz çok uzun olmayanlar var yani direklerin.
Ha tamam, okey. Ben işaretlemeye başlıyorum o zaman.
Tamam, sen işaretle, biz de yukarı taşıyalım Altuğ'la.
Ha tamam.
Bir saniye şimdi, bir saniye. Biz şimdi bunu neye göre ölçüyoruz?
1,5 metresi toprağın üstünde kalacak. Burası toprağa girecek.
O zaman şuraları kesemiyoruz o durumda. Doğru mu?
Evet.
Yanlış oldu. Yani şimdi ben buraya şey mi takacağım?
Tam bilmiyorum nasıl olacak.
O zaman bir daha ver. Olmadı yani. Şurası falan diye ben şey yapayım. Öyle şey yapalım. Bunlarda da şuradan falan alalım. Ya 1,5 çok değil mi ya?
Aşkım 60 santim tele yatırma mesafesi.
Tamam. Evet.
Sonra da 45-45. 1,5 yapıyor. Birinci tel 45, ikinci tel 45, 1,5 metre yapıyor. Yani bunun oradan mesafesi 1,83 falan. Bunu 1,50 yaparsam şu an öyle. <clears throat> Bunun işte 30 santimi falan toprağa girmiş olacak.
30 santim de yetmiyor işte. Onu demek istedim ben. Bir tuhaf bir şey oldu bu ya.
Yavrum, ucu sivri olanlarda mı sorunumuz var?
Ya bunda sorun var evet. Bunu şimdi ben buraya şey takmam gerekiyor. Yanlış mı?
O zaman onların o tarafını toprağa gömelim.
Tamam.
Hepsi sivri değil zaten. 3-5 tanesi öyle. Bak bunlarda yok. Bir tek şuradaki 3-4 tanesinde var.
Bunu o zaman o tarafa çevireyim.
Aynen öyle. Orada sivri uçlu var mı? Yok.
Ötekiler nasıl olacak onu da bilmiyorum.
4 tanesinde varmış o. 5 mi?
Peki tepeleri kesecek misin? Kesmeyeceğim şu an, doğru mu?
Yani kesmeyeceğiz herhalde, bilmiyorum ki.
Şöyle artı şeklinde yapıyorum.
Tamam.
Çünkü birden fazla işaret oldu, karışmaz.
O zaman şu kesim noktası olursa da yani şöyle bir falan tutayım ben.
Olur. Kes, nereden kesecek?
O zaman bana kalem ver sonra. Sen şey yap, işaretini yap. <clears throat> Keşke bir kalem daha getirseymişiz. Dur ben bir tutsana sen. Burayı yapayım, ondan sonra mı öyle yapalım?
Yap işte. Kalem ver, et yapmayalım.
Tamam. Bu iyi, boş ver. Bu da iyi. Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Şuna bir tek şey yapayım. Tamam, oralar iyi.
Tamam.
Bunu yaptık.
Onu da yaptık. Şöyle yıldız yaptım, tamam mı gençler?
Şunları götürüyorum.
Tamam, ben çizmelerimi giyeyim, geliyoruz.
Tamam. Bir daha gelirim ben.
Bilmiyorum, sen bilirsin. Buraya 6 direk koyacağız işte. Sonra yukarıdan da devam edeceğiz. Ne oldu? Sığmadı mı? Neyse, ayarlayacağız. Ver.
Buyur.
Koy bakayım.
Nerede? Bence tamam, çökecek de biraz. Vuralım mı tepesine? Taşı koyalım mı?
Bir dene bakayım.
<clears throat> Oynuyor ama.
Ne yapacağız? Dur bakayım. Gidiyorum bakalım.
Tamam. Taş koyup öyle mi çakalım?
Tamam, iyi o zaman. <clears throat> Gerek yok. Sen tut Nurcan, biz toprak atalım altına. O taraf değil de şu tarafa atsaydık.
Dik mi duruyor?
Ha?
Dik mi duruyor?
Biraz bana doğru yatırabiliyorsun. Yatırabilirsin istiyorsan.
Hiç asmaya bakmadan koyduk ya bunu.
Ha?
Asmaya bakmadan koyduk.
İyi iyi. Bir sonrakinde bakalım.
Ha, bir şeyin yumrusu o. <laughs> Bakayım.
Yeter mi?
Yeter.
<clears throat>
Geliyor, açıyor muyuz?
Bir koysun da anne. Ha, o kapanmış zaten, açalım. Koy bakayım ucunu.
Sen koy da asmalara bir bakalım.
Koy.
Nerede çizgisi Altu? Oo, şuradaymış. Çok bile olmuş.
Evet, çok sıcak. Çalışmak çok zor oluyor ama 6 sıranın baş ve son direklerini gömmeyi bitirdik. Umarım düzgün oluyordur.
Bunlara bir de az bir su verelim de oturma yapsınlar.
Çöksünler. 10 sıra daha var. 6'sı bitti, 10'u kaldı. Bence fena değil.
Daha bura var. <laughs>
Evet, burada 10 sıra var. Bence bugün biter gibi ya. 6'sı bitti, 10'u kaldı.
Baş sonlar biter işte.
Evet, sonra ip çekip
Aralara da ikişer tane koyacağız.
aralara da yani bir bu kadar daha olacak bugün bittikten sonra.
Bu biraz daha zor olacak.
Evet, çünkü deliklerini toprak burgusuyla açamadık.
Ama çakarız belki. Islatıp.
Çakarız belki ıslatıp, doğru diyorsun. Tamam. Şimdi mola.
Hadi bakalım. Şimdi mola zamanı. Eline sağlık hanım.
Senin de eline sağlık.
Baş ve son direklerini diktik. Şu anda hepsi şekilsiz şemalsiz gözüküyor gerçi bakınca ama herhalde şeyden, yerden de kaynaklanıyor.
Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle gidiyor. Sonra oradan başlıyor. Şöyle geliyor.
Şimdi 4-5 asmada bir de ara direk koyacağız buraya, değil mi?
Evet.
O da yarın işi. Bugün bunu bitirdik. Yarın ama o bitmeyecek gibi.
Evet, bunun delikleri hazırdı. Pıt pıt koyduk, diktik gibi ama onun delikleri yok.
Yok.
Deliklerini nasıl açacağımızı bilmiyoruz. Traktör girmiyor.
Evet, traktör girmiyor.
Neyse. <laughs>
Kazma kürek dalacağız herhalde. Önce bir yumuşatalım istersen toprağı.
Sulayıp yumuşatalım. Olmadı bir çakmayı deneyelim. Çakılıyorsa çakalım falan.
Evet, çakmayı bir deneriz.
Gerçi taşa denk gelir, olmaz gibi ya. Bakalım.
Bilmiyorum, belki önce açmıştık 2 sene önce onları aslında.
Ha.
İçine taş düşmediyse iş görebilir, bilmiyorum.
Evet.
Çakma işe yarayabilir. Çakılmayanları da şey yaparız.
Evet.
Ama öncesinde sulamamız ve yumuşatmamız lazım.
Aynen.
Bunlar sence sağlam oldu mu?
Hala yavrum bilmiyorum. Olmadı şöyle dibinden çapraz destek atarız.
Zaten hani böyle tonlarca üzüm taşımayacak bunlar diye zaten yola çıktık.
Ya öyle de. Yine de 50 kilo yüke dayanması lazım şunun. En azından böyle burulmaması lazım.
50 kilo.
Yanlış mı söylüyorum? Rüzgar da gelir.
Bilmiyorum kaç kilo üzüm olur, kaç kilo direkt başı düşer hiçbir fikrim yok.
Rüzgar çarpar. Neyse bugünlük bu kadar.
Evet, çok aşırı sıcaktı ve çok aşırı zor oldu.
Evet, oğlan kaçtı zaten.
Oğlan en sonunda dayanamadı ve kaçtı.
Kendinize iyi bakın o zaman.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Senin gözün havada, kuşlarda bugün.
Ha, bir değişik bir kuş geçti de ona baktım. <laughs>
Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın sevgili dostlar.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.